Avrupa Birliği Dış Politika Sorumlusu Josep Borell, Rusya'nın güvenlik garantisine ilişkin ABD ve NATO ile yapacağı görüşmelere Avrupa Birliği'nin de dahil edilmesi gerektiğini söyledi.
I am late. I am late, but TMI.
Blog yazısında Rusya'nın Avrupa'nın güvenlik yapısını değiştirmeyi ve Avrupa'yı güvenlik tartışmalarının dışında bırakmayı amaçladığını öne süren Borell, Rusya'nın Ukrayna'ya olası müdahalesinin ciddi sonuçlara yol açacağını ifade etti.
And this is going to be a test for our union. Our response to the coronavirus will define our global role for the years to come. And expectations and the fears are high.
Borell, Avrupa Birliği Avrupa'nın güvenlik yapısına ilişkin görüşmelerde elbette masada olmalı.
But it's a process led by the European Union.
AB'nin bu görüşmelerin ayrılmayan bir parçası olması gerektiği çok açık, dedi.
Now we are in a strong cooperation, and it's going to help.
Borell, Rusya ile güvenlik konusunda yapılan görüşmelerde Avrupa Güvenlik ve İşbirliği Teşkilatı mekanizması ve kurallarının dahil edilmesi gerektiğini de sözlerine ekledi.
The dialogue between Christina and with Turkey, we discussed this, and it's very clear from our discussion that this document raises major concerns.
Rusya'nın Avrupa Birliği Elçisi Vladimir Chizhov da konuya ilişkin açıklama yaparak Avrupa Birliği'nin görüşmelerde destekleyici bir rol üstlenebileceğini söyledi.
The negotiating format regarding the Ukrainian crisis. Russia went out
Rusya Dışişleri Bakanı Yardımcısı Alexander Grushko ise NATO'nun güvenlik garantisi anlaşmasını kabul etmemesi durumunda Moskova'nın karşı tehditlere başvuracağı yönünde uyarıda
with.
Was one of the most quiet and safe in terms of military security.
bulundu.
It was absolutely free
Moskova, Cuma günü güvenlik garantisi sağlanmasına yönelik ABD ve NATO ile anlaşma tasarısı yayınlamıştı.
But today we see that
Anlaşma, NATO'nun Doğu Avrupa'da genişlemesinin yasaklanmasını, ABD ve Rusya'nın kısa ve orta menzilli füzeleri karşılıklı konuşlandırmamasını öngörüyor.
NATO's foreign ministers will discuss the alliance relations with Russia and the issues of Belarus, Afghanistan, and Ukraine during their meeting in the Latvia capital of Riga. The meeting is expected to focus on tensions over
Öte yandan Almanya Savunma Bakanı Christine Lambrecht, Litvanya'da konuşlanan Alman askerlerine yaptığı ziyarette Moskova'nın NATO'ya dayatmalar sunmasına izin vermeyeceklerini söyledi.
Bei der Truppe durchzuführen. Ich habe ein Gespräch geführt beim Einsatzführungskommando, weil es das Herzstück ist für Auslandseinsätze. Die werden dort zentral Einsatzführungskommando, weil es dort das Herzstück ist und dort zentral.
Lambrecht'in ziyaretinin ardından konuşan Litvanya Savunma Bakanı Arvydas Anušauskas, Rusya'nın NATO'dan taleplerini reddettiklerini ve Ukrayna'ya silah yardımı dahil olmak üzere her türlü desteği vermeye hazır olduklarını söyledi.
Kariuomenė labai giliai įsitraukusi. Tai yra šimtai karių, profesionalų ir savanorių.